Reeder'da bir şeyin hayali varsa gerçeği mümkün. Türkiye'de teknoloji üretmek ve ihraç etmek mümkün mü? Türkiye'nin en büyük yerli telefon üreticisi olarak yarısından çoğu kadın, 1000'e yakın çalışanımızla evet mümkün. Yalnızca telefon mu? Tablet, saat, bileklik, robot süpürge ve televizyon gibi birçok ürün de mümkün. Hem de yılda 5 milyon kapasite ve doğaya saygılı üretimle. Peki herkesin teknolojiye ulaşabilmesi Türkiye çapındaki 100'ü aşkın Re dükkanla mümkün. Memleketin tarihi sanayisine yeniden hayat vermek, Samsun'un eski tütün hangarlarını teknoloji, üretim ve Ar-Ge merkezlerine dönüştürerek evet mümkün. Daha büyük hayallerin gerçek olduğu, Türkiye'de üretilen teknolojinin tüm dünyada kullanıldığı bir gelecek. Hayali varsa gerçeği mümkün. Reeder.